Bismillah. Yemyeşil bir ormana gidiyoruz. Bu yemyeşil ormanda kocaman ağaçlar varmış. Ağaçların gölgesinde mis gibi kokan toprağın olduğu yerde küçük bir kirpi yaşarmış. İsmi Kirpikli Kirpi'ymiş. Ormanın içinde, hatta koskoca cihanda yapayalnızmış minicik kirpi. Minicik kalbi bir hüzünle doluymuş hep ve çok çok sıkıldığında küçük burnunu titreterek dikenli sırtını da bir ağaca dayayarak bir çare bir halde kendi kendine hep şöyle dermiş. Ah ne olurdu, keşke benim de bir ninem olsaydı. Sırtımdaki dikenleri aldırmadan beni sımsıkı kucaklar. Ben içimi dökerken o da beni usulca dinlerdi. Bir gün yüreği gene böyle çok daraldığı bir zaman demiş ki içinden, ben neden Rabbimden istemiyorum ki bir nine diye akletmiş ve ağacın altında minik ellerini göğe doğru uzatıp kalpten bir dua etmiş. Demiş ki, sevgili yüce Rabbim, bak ne kadar da yalnızım, ne olur benim için şefkat dolu bir nine lütfeder misin? Sonra bir çalının gölgesinde sükunetle beklemeye başlamış. O kadar sessiz duruyormuş ki minik kulaklarıyla yaprakların hışırtısını bile duyuyormuş. Derken bir saat bile geçmeden upuzun kulaklı, bembeyaz tüyleri olan yaşlı bir tavşan gelivermiş. Gözleri yorgun ama bir o kadar da bilgiliymiş. Merhaba küçük kirpi diye seslenmiş. Neden bu kadar mahzunsun? Yanına oturup sana arkadaşlık etmemi ister misin? Kirpikli kirpi tavşana bir bakış atmış. Sonra da tatlı bir dille, hayır çok teşekkür ederim, ben birini bekliyorum demiş. Yaşlı tavşan başını sallamış ve usulca gitmiş. Ah, zavallı kirpi, ne istediğini unuttun mu? Ay Allah. Az sonra hayatı maceralarla dolu neşeli bir yaşlı sincap dalların üzerinden fındık kabukları düşürerek zıplamış. Öyle hızlıymış ki sanki ağaçların ruhuymuş. Kirpiye selam vermiş. Hey küçük dostum, neden üzgünsün? Gel ben seninle konuşayım, yalnızlığını unutturayım sana. Kirpikli kirpi sincaba bakmış. Nazikçe ona demiş ki, çok teşekkür ederim ama ben burada birini bekliyorum.
Yaşlı sincap gülümsemiş ve yoluna devam etmiş. Ah, bizim miskin kirpimiz. Ne istediğini hatırlayamadın mı sen? Çok geçmemiş, bu sefer toprağın altındaki bir yuvadan biraz aksi görünen ama gönlü pek yumuşak bir yaşlı porsuk başını çıkarmış. Kirpiyi görmüş ve sormuş.
Selam küçük kirpi, neden yalnızsın? Yanında kalmamı ister misin?
Kirpikli kirpi yine aynı nezaketle, "Hayır, zahmet etmeyin, ben birini bekliyorum," demiş. Yaşlı porsuk hiçbir şey demeden yuvasına dönmüş. Ah kirpicik, zavallı kirpi. İstediğin şey burnunun ucundaydı ama göremedin. Vakit ilerlemiş. Güneş düşmüş, akşam olmuş. Kirpi ise çalının altında Allah'ın ona bir nine göndermesini bekliyormuş hala. Beklemekten mecali kalmamış. Karnı da çok acıkmış. E peki Yüce Allah onun duasına neden karşılık vermiyor ki diye düşünmüş. Kirpikli kirpi derin bir ah çekmiş ve hüngür hüngür ağlamaya başlamış. Derken oradan pek uzaklaşmamış olan yaşlı tavşan kirpinin ağladığını duymuş ve hemen geri dönmüş. "Vay yavrucak, ne oldu sana? Neden ağlıyorsun?" diye sormuş. Minik kirpi gözyaşlarını silmiş, kederli halini anlatmış. Yaşlı tavşan onu dinlerken yaşlılığın verdiği yorgunlukla gözleri yavaş yavaş kapanmış ve hemen oracıkta kirpikli kirpinin yanı başında uyuyakalmış. Kirpikli kirpi o an yaşlı tavşana şefkatle bakmış. O kadar tatlı uyuyormuş ki ona kıyamamış, iç çekmiş. "Ah, şu can sıkıntısından bir kurtulsam," demiş. Bu kez yine yakınlarda olan yaşlı sincap onun sesini duymuş. Hemen geri gelmiş ve yanına oturmuş. "Canını sıkma yavrucak. Dinle beni. Sana pek hoş bir masal anlatacağım," demiş ve maceralarından birinden söz etmiş. O kadar güzel anlatıyormuş ki sanki kirpi de onunla birlikte dağları, tepeleri aşıyormuş. Masalın yarısına bile gelmeden kirpikli kirpi birden bir iç geçirmiş, demiş ki, "Affedersin ama karnım çok aç da benim," diye arz etmiş.
Yaşlı porsuk yuvasından bu sesi duymuş. Belki de kirpikli kirpinin karnının gurultusunu duymuştur. Çok geçmeden elinde sıcacık ballı kurabiye ile çıka gelmiş. Kurabiyenin mis gibi kokusu etrafa yayılıyormuş. Kurabiyeyi kirpikli kirpiye uzatmış. Bu güzel kokuyu alan yaşlı tavşan uyanıvermiş. Etrafına bakmış ve "Ne o küçük kirpi, beklediğin kişi hala gelmedi mi?" diye sormuş. Küçük kirpinin yüzünde tatlı bir tebessüm belirmiş. Hiçbir şey söylemeden elindeki kurabiyeyi dört eşit parçaya bölmüş. Gönlü pek hoşmuş. İçinden "Yüce Allah'ım sana şükürler olsun. Ne kadar da lütufkarsın. Ben bir şey istedim, sen bana üçünü verdin" demiş. Nihayet fark etmiş yani. O ballı kurabiye pek lezizmiş ama birazcık farklıymış. Şimdi söyle bakalım. Kirpikli kirpinin artık bir yerine üç ninesi var diye düşünüyorsun, değil mi? Ama bilemedin. Zira o yaşlı porsuk var ya, hani o lezzetli kurabiyeyi getiren ballı kurabiye. İşte o bir dedeymiş, nine değilmiş. Allah'a emanet, hayırlı geceler.